Merhaba dostlarım, bugün Esmaü'l Hüsnaların ilki olan Allah esmasını sizinle paylaşacağım. Allah tüm isim ve sıfatları kendinde toplayan yüce Allah'ın zatının, başka hiçbir varlığa verilemeyen ismidir. Her türlü istek ve tüm duaların kabul olması için günde altmış altı tane okunması tavsiye edilir. Her gün Ya Allah Ya Hu diye bin defa zikirde bulunanı Allah, kemaliyle rızıklandırır. Şifa için Allah ismi yetmiş defa bir kağıda yazılıp, yazı su içinde silindikten sonra hastaya içirilirse hasta şifa bulur. Allah ismi iki şekilde zikir edilir. bir Ya Allah, iki Allah, Allah diyerek yardım isteme, aman ve ah gibi medet istemeyi ifade eder. Zikretmek şu şekilde olur. Zikre başlamadan önce abdest alınır, niyet edilir, dünya kelamından uzak, dünyayı unutarak, ismin hem dil hem de kalp ile birlikte ifadesine başlanır. Manevi alemlerin sultanı olmak için Ya Hu Ya Allah ismi azamı zikredilir. Bu zikir Allah dostlarının, veli kullarının zikridir. Bu ismi şerifi dışında Allah isminin önüne hiçbir isim geçemez. Allah ismini insanlardan uzak, tenha bir yerde abdestli olarak zikredene, meleklere mahsus alemlerin kapıları açılır, maneviyatı güçlenir, yüksek makamlara ulaşır, nurlanır. Her işin başı Allah'ı anmakla başlar. Bütün kilitli kapılar Allah ismiyle açılır. Esmaların tek tek videoları gelecek. Destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.